Abi fırsatlar yine gelir ya. Bu ne lan? Bu ne? Allah Allah.
Hareket mi ediyor?
Ya bir dakika, bu ne? Ha, gezegen mi bunlar? Yo. Bunlar ne? O, a, olan oyun bug'a mı girdi? Benim, beni yayını bir izleseniz abi.
Bug'a mı girdi?
Az geri, geri sarıp.
İzliyoruz şu an.
İzlediniz mi? Uzaktan şey gibi gözükmedi. Gezegen gibi, hatta orbitten hiçbir şey çıkmadı. Sanki böyle uzayda boşlukta bir şey gibi. Nasıl desem.
Acayip bir şeydi abi. Gördüm gördüm ben.
Gördün değil mi? Lan
Bak şey Özgür abi yayını yayını al, on on beş saniye geri al, göreceksin.
Gidiyor.
Çok acayip bir şey oldu orada.
bak gene gene gidiyorum, bak gene gidiyorum. Gene gidiyorum. Bak orbitte aynı hiçbir şey yok. T ile alınmıyor. T'ye alınmıyor. Gidiyorum.
Çöktü ya.